3, 2, 1.
Merhaba dostlar, yeni bir Apex videosuyla karşınızdayım. Apex arkadaşlar global lansmanla global bir şekilde tüm dünyaya çıkışına hazırlanıyor arkadaşlar. Global lansman ne zaman yapılacak? Oyun tamamen tüm dünyada ne zaman çıkışını gerçekleştirmiş olacak? Bu konulara değineceğiz arkadaşlar. Oyun içinden birkaç bilgi vereceğim. Bunları konuşacağız ama öncesinde kanala hala abone değilsek kanala abone olup videoya like atarsak çok sevinirim. Hadi şimdi videomuza geçelim. Kısa bir video olacak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde böyle kabataslak anlatacağım. Fazla vaktinizi çalmadan. Öncelikle arkadaşlar Royal Pass yani Battle Pass'ın fiyatı ne olacak konusu hakkında şöyle bir bilgi vereyim. 130 TL olacak Türk lirasıyla arkadaşlar. Biraz fazla pahalı bir oyun için. Ama maalesef Türkiye'deki kur farkından dolayı büyük bir ihtimalle fiyat bu şekilde. İkinci konumuz ise oyunla ilgilenen arkadaşların en çok merak ettiği konu arkadaşlar. Aldığımız parayla satın aldığımız şeyler, kademeler bize oyunun tam sürümü çıktığında, global lansmana çıktığında tekrar hesabımızda var olacak mı, yüklenecek mi diye soran arkadaşlar için. Parayla satın aldığınız şeyler sadece hesabınıza geri yüklenecek. O da tamamını kapsamayacak arkadaşlar. Bonus şeklinde gelecek. Ekrana da bununla alakalı bir görsel geldi. Tamamen resmi kaynaktandır. İsterseniz çevirip de bakabilirsiniz. Atıyorum 100 TL'lik bir Apex coin aldınız arkadaşlar. Bunun bonusunu sizin kendi hesabınıza global lansman çıktığında geri yükleyecekler. Ama tamamını değil. Kademeler sıfırlanacak. Kilidi açılmış bütün her şey sıfırlanacak. Sadece parayla satın aldığınız şeyler bonus şekilde 4'te 1 ya da 4'te 2'si kadar geri yüklenecek. Bana soracak olursanız oyuna bu soft lansmanda para yatırmadıysanız yatırmamanız dileğiyle yani arkadaşlar. Ben tavsiye etmem para yatırmanızı oyunun tam sürümü çıkana kadar. Üçüncü konumuz ise arkadaşlar oyunun Battle Royale bölümünde şu anki soft lansmanda arkadaşlar bir kilitli bir harita var oynanamayan. Bu harita oyun global sürüme çıktığında oynanabilir olacak. Mini haritasını da ekrana görsel olarak getirdim. Ona da oradan videoyu durdurarak detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Bir başka konu ise oyun içindeki rank sistemi. Ranklarla alakalı bir durum arkadaşlar. Şu an ekranda görmüş olduğunuz görselde Diamond ve Master kademelerindeki ödül ve çerçevelerle alakalıydı. Bu şekilde olacağına dair bir görsel gösterdim arkadaşlar. Bilgi amaçlı. Maalesef çünkü oyunda rank kasmak pek kolay değildi soft lansman için en azından. Oyunda çok fazla hile var arkadaşlar. Şimdi bu hileyle alakalı bir video getireceğim ekrana. Şu an ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Büyük bir ihtimalle oyunun şu an hile sistemi aktif değildi büyük bir ihtimalle arkadaşlar soft lansmanda. Çünkü çok sayıda hile olduğu için oyunun da buna karşı bir önlem gösterememesi bana oyunun büyük bir ihtimalle ban sisteminin, hile sisteminin çalışmadığını, aktif olmadığını şey yaptı, hatırlattı diyebilirim arkadaşlar. Yani umarım global sürümde de bu şekilde olmaz ki olacağını zannetmiyorum, düşünmüyorum ama sonuçta ilk kez bir mobil oyun geliştiriyor EA Games Respawn. Bilmiyorum nasıl olacağına karşılık. Hile konusu da bu şekildeydi arkadaşlar. Oyun global lansmana hazırlanıyor, çıkışına hazırlanıyor diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu konuyla alakalı elimdeki resmi bilgilere, sızıntıları göstereceğim sizlere. Oyunun resmi sosyal medya hesapları açılmaya başladı arkadaşlar. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz görsel Twitter'da Apex Legends Mobile'ın resmi açılmış sayfasıdır arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? PUBG Mobile ve PUBG New State'ten de aşina olduğunuz kadarıyla bir oyunun resmi sosyal medya hesapları açılmaya başladığına göre en geç bir ay içerisinde oyunun çıkacağı anlamına geliyor ki PUBG Mobile ve PUBG New State'te de aynı şekilde olmuştu. Yani oyunun çıkışı çok yakın arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önceden piyasaya sızdırılmış bir tarih var 31 Mayıs diye. 31 Mayıs tarihi çok gerçekçi olabilir. Bunlarla da alakalı görseller göstereceğim şimdi. Şu anda ekranlarınızda bir ekran görüntüsü var arkadaşlar. Bu ekran görüntüsü soft lansmandan alınmış bir ekran görüntüsüdür. Hile kullanan bir annesi pis bir çocuğun <laughs> ekran görüntüsü diyebiliriz arkadaşlar. 13 Mayıs'a kadar banlanmış hesabı arkadaşlar. Az önce banlama ve şey sistemi çalışmadığını söylemiştim. Yani benim düşüncemde tabii ki. Ama bu büyük bir ihtimalle oyuncuların geri bildirimiyle banlanmış bir oyuncu arkadaşlar. 13 Mayıs'a kadar banlandığı gözüküyor ekran görüntüsü de. Bu da soft lansmanın 13 Mayıs'ta biteceğine işaret diyebiliriz arkadaşlar. Yani soft lansmanın 13 Mayıs'ta, global sürümünde 31 Mayıs'ta çıkması bana çok mantıklı geldi arkadaşlar. Sizler nasıl düşünürsünüz bilmiyorum. Düşüncelerinizi de videonun yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Son olarak da arkadaşlar oyunun resmi sosyal medya hesapları açıldıktan sonra ön kayıtlarda global lansman için ön kayıtlarda açıldı, başladı biliyorsunuz. Global kayıtlara ön kayıt yaptıran arkadaşlara az önce ekrana gelmiş olan görseldeki hediyeler verilecek arkadaşlar. Sadece ön kayıt yaptıranlara. Bu da son bilgiydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala hala abone değilseniz kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Umarım bilgilendirici video olmuştur. Bir başka videoda görüşme dileğiyle Allah'a emanet olun. Bay bay.